İyi geceler Meryem.
İyi geceler anne.
Uyuma zamanı. İyi geceler Mehmet.
İyi geceler baba.
İyi geceler büyük baba.
İyi geceler Elif.
İyi geceler büyük annem.
İyi geceler Elif.
Günaydın annem.
Günaydın Elif.
Günaydın büyük annem. Günaydın Meryem.
Günaydın Elif.
Günaydın Elif abla.
Elif, Mehmet nerede?
Mehmet banyoda büyük annem.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Anne, bu arkadaşım Ayşe. Ayşe, bu annem. Sevindim.
Ben de sevindim.
Bak Ayşe, bu benim fotoğrafım. Bu kim? Bu büyük annem. Bu kim? Bu babam. Merhaba büyük baba, merhaba büyük anne. Bu arkadaşım Ayşe.
Hoş geldin Ayşe.
Hoş geldin Ayşe.
Hoş bulduk. Afiyet olsun Ayşem. Teşekkürler Elif.